Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alpay Alpay ve bugün Boom Beach oynuyoruz. Boom Beach'in dördüncü bölümü sanırım. Hmm, hadi bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Keskin nişancı kulemizi nereye koyalım? Şuraya koyalım abi, sen orada şey yap. Hmm, seni sonra geliştirelim. Geç abi. Orada geç abi. Şuradan bir dört yapalım kanka. Ya bunu da iki yalnız. Ya kaç lan bu? dört. dört olacak. Ee, abi bir dakika dur. Hiç adam. Dur şunları alayım. Abi ben bundan alacağım şu. Şimdi haritada yer açalım savaşmak için. Gerçi savaşacak yerim ne abi? Buralar kaldı. Estağfirullah. Şey geliştirdim bu arada arkadaşlar. on birinci. Oo bak, klanlar gelecek. Timler abi çok iyi bunlar. Top, bum. Topu taş deposu falan gelecek. Hmm, nereye saldıralım sizce? Yer arıyorum. Şuraya saldıralım diyeceğim. Abi altın yok. Tabi harcarsak tabi olmaz. Şimdi ben bunu alırım yalnız. Çok kolay alınır bu adam. Saldıracağım. Abi şimdi abi. İstek ver abi, oraya gidin. Uyuz oldum abi. Her şeyi böyle yaptım. Yenileceğiz büyük ihtimalle diyeceğim. Abi yapma. Bir dakika abi, orayı al al al. Abi hayır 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 hayır. Yapma be. Abi siz direkt orayı yıkın aynen. Çok iyi oldu bu. Burayı da aldık abi. Bize iki tane adam olacak şimdi tane. Hadi bakalım. Şu bunu geliştirmek lazım, şu gemiyi. Geliştirsek güzel olacak. Bunu kır. İşte bu. Oh yeah. Abi yeşil şeyden çıktı.
Arkadaşlar. Yeşil şey çok best. Abi dur. Aynen iki adam ölmüş dediğim gibi. Abi ben buraya saldırmam, çok güçlü. Sen geçtirem abi, on dört levelsin sen. Allah aşkına. Bu arada şey oldu arkadaşlar. Kaç level? Alırız bence. Yapma. Bu arada abi şimdi sıkmaya başladı ya. Za. Alın. Ah. Dur. Şuna git. Abi dur sen bir git ya. Hı, artık kaybetme ihtimalimiz yok. Şunları gebersin, ben şuraya bir füze atayım. Hı. Çok da can götürmedi ama yani. <laughs> Abi adamlar nereye gitti? Neyse zaten gerek kalmadı ya. Neyse şöyle de yapalım, daha hızlı gitsin. Of. Hadi bakalım. İnşallah sesim geliyordur bu burada bu arada arkadaşlar. Sesini birazcık kısalım da. Hatta biraz daha kısalım. Çok ses geliyor çünkü. Size de geliyordur işte o yüzden. İşte de alma. Abi. Bu ne ya? İlk defa gördüm şu an. Biz bunu yükselteceğiz abi. Abi geçeceğim. Harbi geçeceğim. Uh maşallah bizim altınımız coştu yalnız. Altınımız coştu bizim. Şurayı açalım. Of maşallah abi. Yer o. Abi işte bu. O zaman bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Umarım bu Boom Beach bölümü beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki Boom Beach bölümünde görüşürüz. Bay bay.